Kayıt mı?
Ee, alabilir miyim soruyu tekrar?
Yani sen ne zaman üç boyutlu gerçekliğin dışına taştın diye soruyorum.
Hı. Hı, evet. Şimdi şöyle anlatayım. Aslında bunu başından anlatayım. Ben e, dört yaşındayken kendime sordum. Hani burası neresi? Ben nereden geldim diye sordum ilk başta kendime. Çünkü böyle etrafa bakıyordum. Hani böyle yabancı geliyordu burası. Allah Allah, bura neresi gibi oldum. E, zaten bir doğuşum da ilginç olmuş. Annem dokuz tane çocuk aldırdıktan sonra e, beni dünyaya getirmeye karar vermiş. Onda bir, bir kadın e, devreye gidiyor ve kendisine hani mutlaka bu çocuğu hani doğur diye söylüyor ve o gün de Berat Kandili'nde doğuyorum. E, o şekilde zaten adımı da Tuğcan koyum, koymuşlar. Yani anlamı yüksek ruh demek ya da yükselen ruh demek. O anlamlara geliyor. Bu üç boyutlu durumlardan e, yani zaten rüyalarımda ve çocukken e, yaşamış olduğum bazı şeylerden dolayı da bunun zaten farkındaydım. Bir farklılık vardı. Hani böyle uslu bir çocuktum. E, yani bir yaramazlık yoktu. Her zaman böyle bir bir tür bilgelik vardı diyeyim. Daha sonra yirmi bir yirmi iki yaşlarındayken, üniversitedeyken bir şey oldu. Hmm, böyle çok fazla yüzeysel bir insandım. Yani insanlarla çok fazla e, yani gezerdim, tozardım. Ukalalık çok fazlaydı. Kendimi beğenmişlik çok fazlaydı. Ama e, üniversite hayatımda bir kızla çıktım. Ondan ayrıldıktan sonra bir çökme oldu. İçe çöküş oldu. İçe çöküş olduktan sonra artık tesadüf dediğim durumlar meydana gelmeye başladı. Bir gün e, kantinde e, Kıyamet Alametleri diye bir kitap gördüm Ergün Candan'ın. O kitabı böyle gözüme ilişti, bir bakayım dedim. Adam dedi ki kantinci, al senin olsun. O, al dedi, oku dedi. Yani ben dedi dini boyuttan bir kitap istemiştim. Bu astrolojik bir kitap dedi. Hani, istiyorsan senin olsun dedi. Ben de iyi dedim. Aldım, sonra e, çalışma salonuna geçtim. beş saat boyunca kitabı okudum ve bitirdim. Onu okuyup bitirdiğimde böyle içimde bir e, bir şey gelişti. Yani bir aç kurt açığa çıktı açıkçası. Daha çok bilgi almak istedim. Hatta o kitabı oku, okuyup bitirdikten sonra birden seviyorum dedim. Sonra etrafa baktım, gecenin beşi, kimse yok. Allah dedim, ben kimi seviyorum? Ondan sonra fark ettim ki sevgi denilen şey içte doğuyor. İçte doğup etrafa yayılan bir şey. Bu etrafa yayıldığında e, yani şöyle söyleyeyim, ben seni seviyorum diyen insanlar aslında sevgiyi değil e, sahiplenme duygusunu yaşıyorlar. Yani ben seni seviyorum ama hani e, sadece benim olursan, yani bu bölgenin içindeysen seni seviyorum. Bu bölgenin dışına çıkarsan sevmiyorum. Yani şartlı bir sevgi. Çoğu insan bunu yaşıyor. O yüzden kıskançlıklar oluyor, sahiplenme duyguları fazla oluyor. Ama bu içte açığa çıkan, o kalpte üretilen o yoğun sevgi. Aslında kalpte üretilmiyor. Sevgiyi şöyle tarif edebiliriz. Sevgi içte e, E, şöyle söyleyeyim. Kozmik zamp diyelim. Bizim atomlarımızı bir arada tutan yapıdır sevgi. Kalpte hissetmemizin sebebi de kalbimizin duygusal merkez olmasından dolayı. Duyguyu orada hissediyoruz. Ve sevgi giderek böyle yükseldiğinde ve etrafı sardığında o zaman o kişiye bir, bir nevi enerji de göndermiş oluyoruz. Şimdi benim bunları yaşamam hızlı bir şekilde aydınlanmama e, sebep olmaya başladı. Önce çakralarımı hissetmeye başladım. Tabii o zaman ne olduğunu bilmiyordum. E, iki kaşımın arasında bir e, yanma olmaya başladı. Bu yan, evet, bu burada bir yanma olmaya başladı. Bu ne olduğunu bilmiyordum tabii. Çünkü çok fazla okuyordum, çok fazla araştırıyordum. Düşünüyordum, değerlendiriyordum, idrak ediyordum. Tekrar sorgulamaya başlıyordum. Böylece birçok şey öğrendim. Ee, burası da yanmaya başlayınca dedim acaba bende bir şeyim var. Bunu aileme söylediğimde ailem e, bu fikirlerimi sen bir tarikata mı girdin, hani bir dinci bir gruba mı girdin, ondan dolayı mı bunları söylüyorsun gibi şeyler söylediler. Ben de hayır dedim. Yani insanlara ben anlatmaya başladım. Çünkü artık bilgiler gelmeye başladı. Daha sonra zaten bağlantılar kurmaya başladım yukarıyla. Ee, rüyalarımda bana hani sen perdeyi yüzde beş oranında deldin. Bu yüzden bilgi akışın başladı gibi bir e, bilgiler de verilmeye başlanmıştı. O zamanlar yirmi iki yaşındaydım. Ee, benim daha önce tanıdığım babamın bir öğrencisi vardı. Kendisinin duru görü yeteneği vardı. Suya bakıp e, kişilerin geleceğiyle ilgili ya da geçmişiyle ilgili bazı şeyler söylüyordu ve çoğunu da biliyordu. Ee, ona sorduğumda benimle ilgili bir şey söyle, söylüyordu. Ve ertesi gün ben düşünüyordum. Yani diyordum niye öyle? Aslında şöyle olsaymış daha iyi olurmuş diye düşünüyordum. Ertesi gün tekrar görüştüğümüzde bana diyordu ki değiştirmişsin. Geleceğin öyle değil de böyle olacak. Tam benim düşündüğüm şekilde değişmiş. Yani bunu ben muhakeme ettim. Dedim ki nasıl oluyor? Yani ben mi düşüncelerimle geleceğimi değiştiriyorum? Yoksa o bayan benim düşüncelerimi mi okuyor? Sonra fark ettim ki ben düşüncemle o gelecek geleceği değiştirdim fark ettim. Yani düşüncenin gücünü buradan ilk önce bu, bu şekilde anladım. Düşüncenin ne kadar güçlü olduğunu. Daha sonraki zamanlarda mesela e, diyordum ki bir kişiyi görüyordum. Hani dudağında uçuk çıkmış. Allah Allah ne kadar ilginç bir şey diyordum. Ben de hiç olmadı ki diyordum. Sabah uyanınca bende de çıkıyordu. Ya da bunu anneme bir kere söyledim. Dedim ki e, ne istersen olur. Yani bunu söyledim. O zaman dedi ne istiyorsun şimdi dedi. Gece de on ikiydi. Dedim balık istiyorum dedim. İyi dedi o zaman dedi hani iste de gelsin balığın dedi. Tamam dedim. İki dakika geçmedi. İki ya da üç dakika en fazla. Kapı çaldı gecenin on ikisinde. Ee, o zaman biz Polatlı'da yaşıyorduk. Ankara Polatlı'da yaşıyorduk. Ee, üst komşumuz e, balığa gitmiş Sakarya Nehri'ne. Oradan balık tutmuş ve gece on ikide e, balığı işte balık getirdi. Annem açtı kapıyı. Bana oradan sesleniyor. Tuğcan balığın geldi diye.
Yani bu da benzer çok şeyler yaşadım. Mesela on dört yaşındayken e, tek başıma e, futbol oynuyordum. Böyle çok sıcak, nemli bir gündü. E, topa vurdum. Top direğe çarptı. Aşağı doğru. Bir de e, şöyle söyleyeyim. Bir tepeyi düzleştirmişler. Futbol sahası yapmışlar. Top aşağıdan böyle kayıp gitti. O kadar yorgunum ki mecalim kalmamıştı aşağı inip topu almaya. Böyle durdum ya dedim kim gidecek oraya diye düşündüm. Ve o e, durumda rüzgar yok, hiçbir şey yok ama top böyle e, aşağıdan yukarı doğru hiçbir şekilde zıplama falan olmadan düz bir çizgiyle gelir gibi böyle aşağıdan böyle çıktı. Tam ayağımın dibine kadar geldi. Yani dedim ben mi yanlış görüyorum, nasıl olabilir? Hani fizik kanunlarına aykırı bir şey. Çünkü aşağıdan çıkıp ayağıma kadar bu geldi. İlk o zaman on dört yaşındaydım. Böyle ilginç şeyler yaşamaya başlayalım. Daha sonra telepatik güçlerim arttı. İnsanların e, düşüncelerini e, onlara söylemeye başladım. E, işte telekinezi gücüm açığa çıkmaya başladı. Rüyalarım değişmeye başladı. E, artık okuyan değil, belli bir yaştan sonra da artık okuyan değil, anlatan konumuna geçmeye başladım. Çünkü e, kafamda birçok şeyi bağdaştırmaya başlamıştım. Tüm puzzle yerli yerine oturmaya başladı. Yani şu nedir? Cevabı bu. Bu nedir? Cevabı bu. Herkesin o sormuş olduğu ve e, ulaşmak istediği o gerçek, o büyük gerçeğin ne olduğunu aslında çözmüştüm. Hani buna e, sistemin nasıl işlediğini çözmek de diyebiliriz. Tüm sistemin nasıl işlediğini görünce artık yani söylediğim konuşurken sanki felsefe yapıyormuşum gibi konuşmaya başladım. İnsanlar dinlemeye başladılar. Tabii yaşamış olduğum bazı şeyleri kanıtlayamıyordum da. Ama anlattıklarım mantıklı geliyordu. E, bu şekilde e, devam ettim ve ben e, yirmi dört yirmi dört yaşındaydım o zaman, yine üniversitede, Uludağ Üniversitesi'nde okurken, matematik bölümünde okuyordum. Orada okurken e, bir gün bir bağlantı kurdum ve bana e, Vega'dan geldiğim, Vega takım yıldızından geldiğim, altıncı boyut olduğum söylendi. E, ve o boyutun pozitifliğin en üst boyutu olduğu ama bu dünyada on üç, e, bu dünya derken e, bu hani halden hale geçe geçe ona varacaksınız durumunda en üst boyut on üçüncü boyut. Yani şöyle söyleyebiliriz. Allah evrenimize on üçüncü boyuttan yansıma yapmıştır diyebiliriz. Yani burada bir kişi on üçüncü boyuta ulaştığında ona varmış oluyor. Halden hale geçe geçe ona varmak. Deyimin buradan geliyor. Şimdi ben altıncı boyut olduğum bana söylenmişti. Bununla birlikte e, ruhsal olarak belli bir yere gelmiştim ama zihinsel anlamda e, bir yeterlilik yoktu. Hani şunları yaparım, bunları yapabilirim gibi bir güç içinde değildim. Aynı zamanda yetişme tarzı da olabilir. Yani almış olduğum, bilinçaltına almış olduğum telkinlerden dolayı da öyle olmuş olabilir.
Daha sonra artık belli bir yaşa geldikten sonra yirmi üç yirmi dört yaşlarımda ailemin bana öğrettiği şeyleri bir kenara bıraktım. Kendi içsel bilgelikle, iç, iç sesimin vermiş olduğu rehberlikle kendi yolumu çizmeye başladım. Bu şekilde bir nevi kendimden kendimi yeniden oluşturmuş oldum. Yeniden programlamış oldum. yirmi altı yaşımda mesela baş melek Metatron'la bağlantı kurmaya başladım. Ondan bilgiler almaya başladım. E, diyaloglarımız hani belli bir süre oldu. Ne yapmam gerektiğiyle ilgili. Çünkü ben genelde belli bir köşede otururdum. E, insanlarla bağlantım olmazdı. Yani tamamen ruhsal bir varlıktım, öyle diyebilirim. Yani dünyada yaşıyordum ama dünya insanıyla bir bağım olmuyordu. E, bana burada yaşadığımı, burada buranın önemli olduğunu, e, burada madem buraya geldik, geldin, burada yapman gerekenleri yapman gerekiyor. Çünkü şöyle diyordu bana, bize sen gereksin, bize senin gibiler gerek deniyordu. Yani yolunda yürü, yürüyebildiğin kadar yürü. Kavşaklara sana haber veren biziz gibi şeyler söylüyordu. Ve ben de daha sonra bir gün internette, pardon, bir internette bir bayanla tanışmıştım. Kendisi bana kişisel gelişim uzmanı olduğunu söyledi. Daha sonraki günlerde de televizyonda kişisel gelişim uzmanı olarak, yaşam koçu olarak çalışan birini gördüğümde dedim ki, evet dedim, ben bunu yapmalıyım, bu mesleği yapmalıyım dedim. Ondan sonra bu mesleği yapmalıyım derken içim öyle bir attı ki, yani ben sanki bunu yapmak için gelmişim gibi hissettim. Sonra bunu yapabilmek için ne yapmam gerekiyor diye yine irtibata geçip sorduğumda bana bunun için yuvana gidip, yani Vega'ya gidip son ışığını talep etmen gerekiyor. Çünkü yani bir nevi ticarete atılıyorsun. Hani kurt olman lazım. Yani sen esiyorsun, meltem esintisi gibisin ama fırtına olman lazım. Esip geçmen lazım diye söylendi. Bunun için de son ışığını talep etmelisin diye söylediler. Ben de yolculuk yaptım. Astral seyahatle gittim. Bu talepte bulundum. Ee, ama bana dediler ki bunu alman için çoğalman gerek. Sonra uyandım. Farkındalığım gerçekten çok düşüktü. Yani sevgisel tarzda, pozitif enerji olarak çok yüksek bir sevgiye sahibim. Çok pozitif bir insanım ama farkındalığım e, aynı düzeyde çok düşüktü. Çoğalmak derken ne demek istediklerini anlayamadım. Sonra internetten bir beyle tanıştım. Kendisine, o da bu spiritüel konularla ilgileniyordu. Ona sordum. Dedi ki çoğalmak derken dedi bir başka insanlarla tanışmalısın anlamında söylenmişti diye söylendi. Ondan sonra çok hızlı bir şekilde tanışmaya başladım insanlarla. Ve bazı kişilerin aracılığıyla istediğim şeyler olmaya başladı. Çünkü e, Sistem sana bir şey yapmak istediğinde insanları aracı olarak kullanır. Bizzat kendileri yukarıdan bir yardımda bulunmazlar. Yani insanlara o mesajı verirler. İnsanlar da tabii bunu gayri ihtiyarı bilmeden o iyiliği içinden geldiği gibi düşünürler ve o şekilde yaparlar. Bunlar olmaya başladı. Daha sonra bana Vega'da doktor olduğumu söylendi. Hani Vega'daki mesleğim nedir diye sorduğumda orada doktor olduğumu ve bir nevi ruh, ruhsal doktor gibi, yani insanlarla böyle oturup konuşan, yeri geldiğinde ruhla beden arasındaki e, sıkışma olduğunda, yani ruh bedene tam e, oturmadığında ki problemleri çözmekle ilgili e, bir görevim olduğu söylenmişti. Ben bunu iki bin beş yılında, o zaman bu bana söylenmişti, Evrensel Sevgi diye bir form kurmuştuk biz. Çünkü o zamanlar bu konularla ilgilenen çok çok az insan vardı. Yani yirmi yirmi beş kişi geçmiyordu. Diğerleri de acaba mı falan diyorlardı çünkü. O zaman ben bunu yazdım. Dedim ki yani Vega'da doktor oldum çünkü bana söyleniyor. Ee, ve hatta bir tane Astral'de bir bayanla tanıştım. Yani dünyevi olarak görüşmedim ama o bayan da bana işte sen bana ameliyat yapmıştın diye anlatmıştı. Hatta benim fiziksel görüntümü bile anlatmıştı. Sonra ben bunu sitede yazınca bir tane bayan bana özelden mesaj attı. Dedi ki Tuğcan Bey, ben de çok şaşırdım dedi böyle mesaj alınca dedi. Niye dedim? Çünkü dedi on yıl önce dedi bir varlık bana gelmişti ve Vegalı doktor olduğunu söyleyip Kur'an'la ilgili bilgiler vermişti dedi. Bununla ilgili bilgiler e, verdiğini söyledi ve on yıldır da görüşmüyormuş artık. Yani on yıldır bir iletişim kopukluğu olmuş. on yıl önce bu iletişim kurulmuş. Ve o gün benimle konuştuktan sonra, yani o, o günün akşamı tekrar o varlık geliyor. Ve benimle ilgili hani Tuğcan'la aynı enerjiyi kullandığını, kullanıyorum diye söylüyor. Ee, ve bir kitap önerisinde bulunuyor. Ee, Albion'un Ormanları diye bir kitap önerisinde bulunuyor. Ertesi günde ben ona bir kitap öneriyorum. Avalon'un Sisleri diye ve sonra bakıyoruz ki internetten yazarları aynı. Yani aynı yazarın iki farklı kitabı öneriliyor. Ee, yani onunla o şekilde bir bağlantım olduğunu anlamış oldum. Çünkü bizler tek boyutlu varlıklar değiliz. Yani bizler çok boyutlu varlıklarız. Her boyutta varız. Yani bu boyutta insan boyutunda yaşarken başka boyutta bir diğer insana rehberlik yapabiliyoruz. Hani münker nekir melekleri vardır denir. Bir sevap günah yazar diye. E, rehber melekler olarak da yaşarken başkasının rehber meleği olarak da yaşayabiliyoruz. Daha üst boyutlarda farklı görevlerimiz de var. Aynı zamanda e, diğer e, yani yaşadığımız yerlerde eğitimler alıyoruz. Mesela şifacılık eğitimleri, savaşçılık eğitimleri, işte akbüyücülük eğitimleri gibi eğitimler alıyoruz. Bir sürü yıldız sistemleri var, bir sürü varlıklar var, bir sürü e, deneyimler var bu yüzden.
Ee, yani hı hı.
Şimdi ölçek değiştirelim. Me- Metatron'la karşılaştığım iletişim kurma. O deneyimi bir anlatır mısın?
Karşılaşma derken iletişim kurma. O zaman karşılaşam, karşılaşma diye bir şey yok. Daha sonra tabii ben artık onların mekanına gidebilir oldum. Ama önce medyumluk denilen, yani kanallık yapma özelliğim e, devreye girmişti. Sadece söylediklerini algılayıp yazma durumuna geçmiştim. E, yani kendisi bana işte birçok bilgi vermişti. Daha sonra da hani artık senin de gelebileceğin, gelebilirsin buraya diye bana söylediler.
Kanallık derken nasıl çalıştı? Bir yazma mı, kulağına mı geliyor? Nedir?
E, yani beynimde o sözcükler yankılanıyor. Öyle söyleyeyim. O şekilde olduğunda ben de kalemle yazmaya başladım. Hatta diyalog şeklinde oldu. Yani mesela kim konuşuyor diye soruyorum. İşte Metatron diyor. Metatron senin efendin diyor. Metatron e, ışığın efendisidir diye mesela devam ediyor. E, işte kavşaklara sana haber veren biziz. İşte yolları temizleyen biziz gibi böyle birçok bilgiler verildi. E, o doğrultuda da zaten bir nevi harekete de geçmeye başladım. Yani işte onun baş melek olduğunu ilk kez o zaman duydum. Çünkü daha önce bir bilgim yoktu Metatron'la ilgili bir şey. Bilmiyordum. Bu şekilde bir diyaloğum oldu. Daha sonraki zamanlarda da artık hani e, o perdeyi tamamen yüzde yüz delebilme gücüne sahip olduğum için istediğim boyuta gidip gelebilme durumundaydım. Çünkü dediğim gibi çok boyutlu varlıklar olduğumuz için belli bir boyutta olan kişi o geldiği yerlere, hatta daha üst yerlere gidebiliyor bu sebeple. Mesela dünyaya gelmeden önce belli bir mekan vardır. Oraya yuva denir. Orada kader anlaşması yapılır. Kişi kendi kader anlaşmasını yapar ve dünyaya gelir, onu yaşar. Ee, tabii ki birebir aynısını yaşamayanlar da oluyor. Çünkü bunu duayla değiştirenler olabiliyor. Ee, ya da benim gibi bir şekilde uyanıp oraya gidip tekrar anlaşmayı değiştirenler olabiliyor. Şimdi, şimdi şöyle soranlar olabiliyor bazen. Hani bunu yapabilme gücümüz varsa o zaman çok zengin bir insan olarak mesela gelelim yaşayalım diyorlar ama bunu biz insan zihniyle düşünüyoruz. Halbuki bizim o anlaşma yapmamızın sebebi ruhsal bilgelik katmak. Bu deneyimler için geliyoruz zaten.
Zengin olmanın bir önemi yok. Yani mesela spiritüel güçlerini kullanarak zengin olsan.
Yani şöyle söyleyeyim, zenginlik çok parası olan değil, zenginlik ihtiyaçsız yaşayanlardır. Yani ihtiyaçsız yaşayan insanlardır zengin asıl. Hiçbir şeye ihtiyaç duymadığında o zenginliğe ulaşmışsındır. İnsanlar niye para kazanıyor? Yani huzurlu olmak için, mutlu olmak için. Zengin insan da bir tatile gidip ayaklarını uzatıp bir çay içiyor. O, o bölgede yaşayan birisi de. Yani arada ne fark var? İkisi de aynı şeyi yaşıyor. Birisi çok çalışıyor, çok para kazanıyor. Ondan sonra onu yapıyor. Diğeri zaten orada yaşıyor.
Arada fark yok. Sadece hırs peşinde koşuyor. Bununla ilgili bir hikaye anlatayım. doksan üç yaşında bir yaşlı bir e, çok zengin bir adama sormuşlar. Demişler ki harika bir hayat yaşadın, çok zengindin, istediğin her şeye sahip oldun diye. Adam demiş ki deli misin demiş, ne istedin hayatı? Yani ben demiş hep demiş para peşinde koştum. Hiç hayatı yaşayamadım ki demiş. Hep, hep koş, hep çalış, hep çalış. Ben de hayatı kaçırdım demiş. Bu da onun gibi. Yani burada amacımız zaten yaşarken e, karşı tarafa sevgiyi, huzuru yaşatmak, e, o bilgeliği arttırmak. Benim amacım bunlar. Daha çok hani bilgi edinmek, e, daha çok ruhsal düzeyde ilerlemek. Yani ruhsal evrim var sonuçta. Yani halden hale geçe geçe ona varacağız. Benim de amacım bu.
Varmayı beceremezsek ne oluyor? Hiç atlayamadık, ilerleme kaydedemedik.
Değiştireyim mi plan?
Olur, olur.
Bir saniye.
Bir dakika. Geldik hayata, saçma sapan saçmaladık.
Buyurun.
Hı hı. Şimdi şöyle bir durum var. Hani e, bu dönemin özelliğinden dolayı, dönemin özelliğinden dolayı hani boyut atlama imkanımız var. Yani bu normalde e, üç milyon yılda bir falan olur. E, yani her hayatta bir boyut atlama gibi bir durum olmaz. O yüzden şu an e, daha üst boyutlardan gelen varlıklar bile buraya geliyorlar. Hani onuncu boyutlardan, on birinci boyutlardan bile insan olarak doğup dünyaya gelip daha üst boyutlara çıkmak için gelen varlıklar da oluyor. Şimdi bu dünyanın insanı vardır. Mesela işte üçüncü, dördüncü, beşinci boyut insanı vardır. Bir de bu dünya yaşamına görevli olarak gelen daha üst boyutlu varlıklar vardır. O üst boyuttan gelen varlıklara onlar enkarne olurlar. Yani karmaya tabi değillerdir. Tamamen gelirler. Boyut atlama ve insanlara rehberlik etmek, onları bilgilendirmekle ilgili gelirler. Hani peygamberler de böyledir. Ee, onun dışında bazı evliyalar öyledir. Ee, ama dediğim gibi normal insanlar reenkarne olarak devam ediyorlar. Kendilerine bilgelik katıyorlar. Ee, o, bil, o bilgelikle bir sonraki yaşama geliyorlar ama tabii diğer yaşamdan yapmış olduğu, insanlara zarar vermiş olduğu şeyler varsa kendilerini de etkilediği için onu da çözmek için tekrar geliyorlar. Bu şekilde aslında bu sistem yani ta yaratılış sürecine kadar gidiyor. Niye böyle yapılıyor diye mesela sorursanız. Çünkü önce bu hani ben kaynak diyorum ya da Allah diyebiliriz. Halden hale yani böyle ine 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 ta en aşağı duruma kadar, yani en alt boyutlara kadar bir, bir yaşam meydana getiriyor. Daha doğrusu kendinden bir çoğalma olarak düşünün. Daha sonra bu bakıldı ki artık daha da aşağılara gidecek. Yani ikinci boyut, birinci boyut, yani yok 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 oluşa kadar gidecek. Daha sonra üst boyut varlıklardan yardım isteniliyor. Lord Melchizedek diye bir varlık var. Kendi, Lord deniyor onlara. Ya da tanrılar denebilir. Mekanizma lordları da deniyor. O geliyor bundan Bayağı uzun bir zaman önce. Sistemi e, ayna gibi düşünün. Yani aşağı doğru bir yansıma yapıyor, yapıyor, yapılıyor. Bu sefer sistem ters dönüyor. Ayna e, ters bir ayna takılıyor. Bu sefer aşağıdan yukarı doğru gelmeye başlıyor. Şimdi aşağı böyle bir ayna yapılınca ne oluyor? Alttakiler de yukarı doğru çıkmaya başlıyor. Yukarıdakiler de onun üstüne çıkmaya başlıyor. Yani insanlar bir üste çıkarken o bizim üstümüzdekiler de bir üste çıkmaya başlıyorlar. Yani o yüzden biz boyut atladığımızda o bulunduğumuz yerdekiler de diğer boyuta geçmeye başlıyorlar. Yani biz halden hale geçe geçe ona varacağız derken biz hiçbir zaman tam olarak o olamayacağız. Onun bulunduğu boyuta gelebiliriz ama o da bir üst boyuta geçmiş olacak. Bu hep böyledir. Yani bir son yoktur. Tamamlanma yoktur. Zaten bu yaratılış sisteminde budur. Deneyimleme. Yani genişlemedir aslında. Öyle de diyebiliriz.
Peki kaynak dediğiniz, Allah dediğiniz varlık da mı tekamül ediyor?
Bu yaratılış sistemi.
O da mı boyut atlıyor?
Tabii. Tabii. Kesinlikle. Yani e, zaten bu yaratılışın amacı bu. Daha üstlere geçebilmek. Çünkü belli bir sınır yok. Çünkü Allah sonsuz sınırsızdır. E, sınır varsa tamamlanmıştır o zaman. Ama sınırsız olduğu için o sınırsızlıkla daha da genişleyebilir. Bir balon gibi düşünün. Sürekli genişleme oluyor. O da daha bir deneyimler daha fazla bilgelik katıyor. Yani bilir ama deneyim ayrı bir şey. Yani bilmek ayrı bir şey, deneyimlemek ayrı bir şey.
Peki, şimdi diyorlar ki e, bu, bu mekanda farklı boyutlarda farklı varlıklar bizimle yaşıyor, varlar ama biz görmüyoruz. Çünkü onlar başka boyutta ya da başka enerji frekan, enerji seviyesinde gibi şeyler duyuyorum.
Evet.
Bu konuda ne diyelim?
Yani her boyutta farklı varlıklar var. Yani şimdi şöyle diyeyim. Üçüncü boyut tabii varlık beden, zihin, ruhtur. Mesela ikinci boyutta sadece beden, birinci boyut varlıkları beden olarak kendilerini fark ederler. İkinci boyut varlıkları beden ve zihin olarak fark ederler. Ama üçüncü boyut varlık beden, zihin, ruh olarak farkındalığı içerisindedir. Yani ruhun da olduğunu farkındadırlar. Dördüncü boyut olanlara sevgi de giriyor. Yani sevme, sevilme ve sevgi ifade edebilme boyutu oluyor. Beşinci boyut olunca bilgi geliyor. Altıncı boyut olunca haz devreye giriyor. Ve o pozitifliğin en yüksek. Tabii ben pozitif tarafından anlatıyorum. Ya bunun negatif tarafı da var. Yani şöyle söyleyeyim. Eksi ve artı kutuplar vardır ya. Eksi kutupa biz negatif kutup, artı kutupa pozitif kutup diyoruz. Ee, eksi kutup, negatif kutup e, kendine hizmet, Allah'a hizmettir prensibiyle hareket ediyorlar. Pozitif kutbiyette e, halka hizmet, hakka hizmettir e, prensibiyle. Yani pozitifler toplumsaldır, negatifler bireyseldir. Biri bencil, biri sencil. Bu şekilde yükseliyorlar ve yedinci boyuta geldiklerinde nötr oluyor iki tarafta.
Yani pozitifliği, biraz önce söylediğim şeyler pozitif tarafla ilgiliydi. Negatif taraflar ise daha negatifleşiyorlar. Daha böyle bir nevi şeytani bir varlık oluyorlar. Tamamen bencil varlık haline geliyorlar. Ondan sonra pozitif deneyimler yaşayarak yüzde elli yüzde elli nötrlüğe ulaşıyorlar. Ama bir pozitif varlık da yedinci boyuta ulaşacağı zaman o zaman çok fazla yani o anda güçlenmesi gerekiyor. Çünkü pozitif varlık çok sevgili olur ama güçlü değildir. Negatif varlık da güçlüdür ama sevgi yoktur. Öyle söyleyelim. Buranın pozitif tarafının yükselmesi için güçlenmesi gerekiyor. Güçlenmesi için ne yapması gerekiyor? Negatif deneyim yaşaması gerekiyor. Negatif deneyimler yaşamaya başlar hayatında. Kendini, bir nevi kendisini de fark etmeye başlar. Bu şekilde de o yaşamış olduğu şeyler o kişiyi güçlendirir. Hani insanlar der ya hata yapmamalıyım, hata işte yapmamak gerekir diye söylüyor. Halbuki o hatalar bizi üst seviyeye taşıyor. Hata dediğimiz durumları deneyimlememiz, deneyimlememiz, deneyimlememiz gerekiyor ki e, bir üst boyutlara çıkabilelim. Yani onu deneyimlediğimizde, ondan dersimizi aldığımızda üstüne çıktık. Ama kişi bu kısır döngü içine girerse, niye hep benim başıma geliyor, niye böyle oluyor, e, hep, hep ben, hep ben gibi derse ve o e, bir kişiyle yaşamış olduğu diyalogdan dolayı o kişiye kızıp kaçtığında yine ona benzer başka kişilerini bulmaya başlar. Çünkü iç dünyamızın yansımalarıdır o etrafımızda bulunan insanlar. Sonra da mesela diyelim annemizle problemimiz vardır. E, çünkü annemiz bize aynadır. İç dünyamızı bize yansıtır. E, onunla problemi çözmeyiz, sırtımızı döneriz. Bu sefer annemize benzeyen, o iç karakter olan başka bir insanla karşılaşırız. E, ve onda da onu görünce o da yine bize aynalık yapar, iç, iç dünyamızı bize gösterir ve biz ona da karşı yine aynı tepkiyi veririz. Yine de kaçarız. Halbuki biz kendimizden kaçıyoruz. Kendi karanlık yanlarımızdan kaçıyoruz. Bu karanlık yanlarımızı kabul ettiğimizde o zaman e, bir yükselme oluyor. Hani buna kuantum sıçrama da deniyor. Nedir kuantum sıçrama? Şimdi bir orbital vardır. Bir çekirdeğin etrafında elektronlar döner. Boyut atladığımız ya da kuantum sıçrama dediğimiz olduğunda bir halka daha gelir oraya ve elektronlar bir üst halkaya atlar. Yani ben mesela boyut atladığımda kendimi genişlemiş gibi hissetmiştim. Yani bir genişleme olmuştu. Ee, şimdi bunu şöyle anlatayım. Mesela altıncı boyut olarak dünyaya geldim ama yaşamış olduğum bu deneyimler, benim güçlenme, güçlenmelerim, bazı insanlarla tabii ki sınanıyoruz. Her zaman sınav olur. O sınavlardan dolayı eğer geçersek boyut atlama durumları oluyor. Ben mesela altıncı boyuttan sekizinci boyuta geçmiştim. O zaman rehberlik yapmaya başladım insanlar. Hatta şöyle bir mesaj geldi. Dendi ki ellerini açtı, nurla doldurdu. Ee, şöyle söyleyeyim. Hmm, kendini yıktı bize. Ellerini açtı, nurla doldurdu. Sevgiye yol, yola sevgi oldu. Hak razı oldu. Asıl serüven buydu. Şimdi sevgi savaşçısı ılık yürek kendini insanlığa sundu. Diye bir mesaj gelerek benim sekizinci boyuta geçtiğimde söylenmiş oldu. Çünkü sekizinci boyutta rehberlik yaparız. İnsanlara hem bilinçli olarak da anlatırız. Hem üst boyuttan da o kişileri eğitiriz. Mesela o kişiler, bazı kişiler rehberlik yaptığım insanlar benim rüyalarımda da görmeye başladılar.
E, hatta beni üst üste üç ay boyunca rüyasında gören insanlar da oldu. E, hatta bazıları
Bu fiziğinizle mi görüyorlar?
e, beni bu şekilde görenler de oluyor. E, beni böyle aksakallı dede gibi görenler de oluyor. Elinde böyle asalı falan. O şekilde de olabiliyor.
Aksakal dede olarak, pardon ben çok şey yaptım ama bir ölçek değiş.
Hı hı.
Aksakal dede olarak gördüğü zaman sen o, senin sen olduğunu nasıl anlayabilir?
Hı hı. Yani çünkü e, benimle konuşurken ben olduğumu biliyorlar. Yani e, mesela bazıları şöyle diyor. Hem sen bu bedenle konuşuyordun, birden farklı bir, bir bedene büründün. Aksakallı dede konumundaydın. O şekilde konuşmaya başladık diyenler de oluyor. Bazıları mesela benim rüyasına göre hasta. Ona bir müdahale ediyormuşum. Ondan sonra e, sabah uyandıklarında iyileşiyorlarmış. Yani o hastalıkları gidiyormuş gibi şekilde görenler de oldu. Mesela birisi öksürüyor. Ee, Ben boğazına bir müdahale ediyorum. Sabah gidiyor mesela öksürüyor, tükürüyor. O bir, bir şey çıkıyor artık neyse. Sonra kişinin o problemi gidiyor. Yıllardır çekmiş olduğu şey. Evet, bu şekilde e, yani yaşayanlar da olmuştu, bana söyleyenler de olmuştu.